Ne evlenmesi ya? Ne diyorsun sen ya? Nasıl olur böyle bir şey ya?
Vallahi oldu işte Arzu. Serdar'la Gonca evlendiler.
Olamaz.
Ne olacağını sanıyordun Arzu? Ha? Gonca'nın yıllarca Necdet Bey'in yasını tutacağını falan mı?
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. O kız benim hizmetçimdi, anlıyor musun? O kız benim hizmetçimdi. Önce babamla evlendi, onu gömdü. Şimdi o Serdar gerizekalısıyla babamın malını mülkünü mü yiyecekler yani?
Arzu, sakin ol ya. Pişman etme anlattığımı.
Ben burada çürüyüp giderken onlar babamın parasıyla saltanat sürecekler öyle mi? Yemin ediyorum öldüreceğim onu. Yemin ediyorum öldüreceğim, mahvedeceğim onu ben.
Arzu, topla kendini ya. Hiç anlatmayacaktım ya. Arzu. Bak, biliyorum sen bu haldeyken bunları anlatmam belki doğru olmadı ama.
Şimdiye kadar aklın neredeydi Erkut ha? Her şey olup biterken anlatsaydın ya.
Ya sen iyi değildin işte be Arzu. Anlasana. Kimseyi tanımıyormuşsun kızım. Durumu kötü dediler senin için. Nasıl anlatayım gelip o halde?
Sen de inandın buna yani.
Neye inandın?
Hasta falan değilim ben.
Tabii canım, o kadar kötü değilsin. Şimdi daha iyisin değil mi?
Erkut. Deli mi eğiliyorsun sen? Numara yaptım diyorum, hasta falan değilim.
Nasıl yani? Yalandan mı?
Daha kafayı sıyırmadım.
Oha Arzu ya, İnanamıyorum sana.
Lütfedip bir kere ziyaretime gelseydin yol yaptığımı anlardın zaten. Bu sayede iş işten geçmemiş olurdu. Ama demek ki sahalara dönme vakti geldi. Daha fazla burada kalıp kimsenin ekmeğine yağ sürmeyeceğim.
Var ya Arzu, bugüne kadar beni çok şaşırttın ama bu harbiden bomba oldu ya. Yemin ediyorum senden korkulur. Hadi herkesi geçtim. Doktorlara nasıl yedirdin ya?
Emin ol hiç zor olmadı.
Asıl deli sensin biliyorsun değil mi?
Aynen öyle. O yüzden herkes korksun benden. Ama benim bir an önce buradan çıkmam lazım.
Nasıl olacak o iş?
Bir an önce buradan çıkmam gerekiyor Erkut. Bir şekilde. Bu Gonca olacak sonradan görmeye. O kadar mal mülkü bırakacak değilim herhalde. Yediklerini kursaklarında bırakacağım onların. Adiye haddini bildirmek için sabırsızlanıyorum ben. Bana yardım edeceksin değil mi?
Ne geçiyor aklından? Ha? Bana bak, yakalanıp makalanma.
Unuttun herhalde. Ben akli melekleri yerinde olmayan zır delinin biriyim.